Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaan'ın Günlüğü sıfır altıya hoş geldiniz. Ben bir şey soracaktım arkadaşlar size. Hemen kapatacağım. Ee, şimdi arkadaşlar ben dün Aysima'yı aradım. Aysima'ya dedim ki Aysima sen Ankara'ya ne zaman geliyorsun dedim. Aysima da dedi ki bir aksilik çıkmazsa e, Ağustos'ta gelmeyi düşünüyoruz dedi. Arkadaşlar e, bir bakacaklar, halledecekler. Sonra ben size haber vereceğim Aysima ne zaman geliyor diye. Biliyorum çok bekliyorsunuz Aysima'nın videoları için ama Aysima Bursa'da arkadaşlar. Ankara'da çok kalacak arkadaşlar. Düşünün çok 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 çok. Arkadaşlar bu videoyu seksen dokuz kişi izlesin. Hani bir kere Aysima'ya başsağlığı demiştim anneannesi öldü diye. Onu seksen dokuz kişi izledi. Sizlerden çok teşekkür ederim. Bu videoyu da dört bin kişi seyretsin. iki yüz bin kişi de like atsın ne olur. Cuma videolarını arkadaşlar ben cuma videolarını atınca siz çok izliyorsunuz ya. Çok şaşırıyorum. Ben fenomen mi olacağım diyorum. Ee, ben fenomen olurum yakında. Yalnız benim abonem iki yüz seksen iki, Aysima'nın on bir mi on iki mi ne? Lütfen Aysima'nınkini de olun arkadaşlar ne olur. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz yeterli. Videomuz sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Ben ben Ankara'ya gideceğim. Ee, Ankara'ya gittiğim belli oldu, belli olduğunu söyleyeceğim ne zaman gideceğim diye. Ben size videoyu çeker atarım YouTube'a. Anla-, anladınız mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar videomun sonuna geldik. Aynada da görüyorsunuz herhalde beni ha. Bakın. Videomun sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri öptüm, hoşça kalın.